Kız on bin metre yükseklikte bayılır. İniş hızı artınca anında uyanır. Sıcak hava balonunun ipini yakalamaya çalışır ama artık çok geçtir. Gözlerini açtığında kendini on bin metrede asılı bulur. Hava neredeyse eksi kırk derecedir. Bu hızla er ya da geç donarak ölecektir. Sepetteki arkadaşına yardım için bağırır ama hiçbir yanıt gelmez. Sıcak hava balonu yükselmeye devam ettikçe sıcaklık hızla düşer. Hayatta kalmak için sepete geri dönmesi ve iniş vanasını açması gerekir. Bacaklarını sallayarak kendini geri savurmaya çalışır. Birkaç denemeden sonra sonunda sepete tutunur. Dinlenmeye vakti yoktur. Hemen vanayı açmaya gider ama vana donmuştur ve açılmaz. Tek çözüm yukarı tırmanıp havayı elle boşaltmaktır. Bu yüzden yavaşça ipe tırmanır. Ne kadar sürdüğünü bilmez ama sonunda balonun yanına ulaşır. Burada tırmanmak zordur ve küçük bir hata onu aşağı düşürebilir. Emniyet halatını kullanmak ister ama ulaşamaz. Artık çok yorulmuştur ve bilinci bulanıklaşır. Sersemlik içinde arkadaşını hala belirsiz bir halde görür. Bu görüntü yaşama isteğini yeniden alevlendirir. Tüm gücüyle bedenini ayarlar ve yakınındaki ipe tutunur. Sonra emniyet ipini kendine bağlar ve başarıyla balonun tepesine çıkar. Vanayı açmayı dener ama işe yaramaz. Bunun üzerine ayağa kalkar, vananın üzerine basar ve sonunda açar. Kapanmaması için bıçağını çıkarır, ipi keser ve ayakkabısını vana üzerine sıkıştırır. Sıcak hava balonu yavaşça alçalmaya başlar. Bu sırada arkadaşı kendine gelir. O anda kız havada savrulan kar tanelerini fark eder. Bu balonun kar tanelerinden daha hızlı indiği anlamına gelir. İkisi hemen ipleri çekip vanayı kapatmaya çalışır. Fakat çok sert çekerler ve vana tamamen açılır. İniş hızı daha da artar. Sepetten atabilecekleri her şeyi hızla dışarı fırlatırlar ama bu da yetmez. En ağır sepetten kurtulmaları gerekir. Bunun üzerine metal halkaya tırmanır ve ipleri tek tek keserler. Yere yaklaştıklarında hız hala fazladır. Kadın yavaşça metal halkanın kenarına çıkar, kendini feda etmeyi düşünür. Arkadaşı onu durdurur. Birden adamın aklına bir fikir gelir. Kadına iç çemberdeki ipleri tek tek kesmesini söyler. Bu dış ağa çekilince dev bir paraşüt oluşturacaktır. Hemen işe koyulurlar. Son ip kesildiğinde sıcak hava balonu anında dev bir paraşüte dönüşür. İniş hızı yavaşlar. İki kurtulan büyük bir sevinç yaşar ama iniş yeri hiç uygun değildir. Balon hızla bir ormana doğru ilerler. Adam balondan fırlayıp düşer. Kadın ise hala balona bağlıdır. Öne savrulur ve sonunda yere çarpar. Gece olana kadar kendine gelemez. Neyse ki adam iyidir.